Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam yine ediyoruz. Konumuz yine hem geçen haftayı nasıl kapatmıştık, bu yeni işlem haftasını nasıl başladık, bu haftayı nasıl sürdürmekteyiz, nasıl sürdürmeliyiz, haftalık kapanışlar nasıl gelmeli, e, şirketlerimizin yön tayini ne yönde, destekler, dirençler, trendler yön ne tarafa doğru olabilir? Kısaca bir yol haritamızı çıkartmaya, gelen sorular ve istekler üzerine şirketlerin analizlerini paylaşmaya devam yine birlikte ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Şişe cam fabrikalarımız ile devam edelim. Şirket tarafında en çok sorulan soru, düşersek nereye kadar ineriz? Bu sorunun cevabı şirket tarafında tabii ki de tamamıyla kırk dört elliye denk geliyor maalesef. Şuradaki rakam aralığı biliyorsunuz kırk dört, kırk beş. Yani şirketin maksimum düşüş yönü bizim eğilim beklentimiz hala önümüzdeki dönemde kırk dört kırk beş aralığı olacak. Bunu unutmayın. kırk dört kırk beş patlamadığı müddetçe uzun vade bu şirket bozulmaz. Orta vadeli, kısa vadeli ne zaman toparlar sorusunun cevabı ise elli ikiden geçiyor. Yani şirketin uzun vadeli kırk dört kırk beş rakamlarının üstünde fiyatlayarak bunların hala üstünde oluyor olması tamam pozitif koşullar ama iş bununla yürümüyor. E, kısa vadeli ve orta vadeli anlamda şirketin pozitif olması lazım. Bunun için ise şirketin elli ikiyi aşması lazım. Bakın hala şirket düşen bandın altında kalmaya ve yükselen trendlerin altına fiyatlamaya devam ediyor. Bu yüzden bugün de inceleyip baktığımızda Borsa İstanbul'da yaşanan her ne kadar yükselişler oluyor olsa da hala şişe camla alakalı böyle bir yükseliş beklentimiz. elli beşler, elli yedi beş yüzler, işte altmışlar, altmış dörtler, yetmişe doğru fiyatlamalar maalesef bekleyemiyoruz. Ne zaman ki bu şirket elli iki üstünde kapatacak. Ha, tepki yapmaz mı? Yapabilir. Biz tepki yapmaz demiyoruz ki. kırk dört kırk beş patlamadığı müddetçe uzun vadede bu şirket uğraşmaya devam eder. Ne ile? elli ikilerle. Ama ne zaman elli iki üzerine yerleşir bak, kapatır, tutunur, üstünde istikrar sağlamayı başarır. Ondan sonraki süreçte şişe cam fabrikalarında evet deriz elli iki üstünde istikrar geldi, başlıyoruz. Hedefler anlatılır, beklentiler ortaya çıkar. Bunu görmediğimiz sürece herhangi bir değişiklik beklemeyeceğiz bilginize.
Ve Aselsan'ımız ile devam edelim. Şirketimiz tarafında incelendiğinde sürekli olarak üst boyun direncinin test edildiğini ve kırılamadığını görmekteyiz. Yatırımcısı hala bekliyor. Baskı sürüyor şirkette. Daha hiç bozulmadı şirket. Borsa İstanbul düzeltmelere indi. Hatırlayın Mart'ta düzeltme geldi. Geçen on beş gün önce düzeltmeler geldi. Ama şirket hiç bozulmuyor. Yaşanan geri çekilmeler sadece düzeltmeden ibaret. Aselsan'da da kalıyor. Birçok şirket bozulmaya gidebilir. Zayıflamaya gidebilir. Daha da uğraştıracak teknik bozulmalar ortaya çıkabilir. Böyle bir şey yaşanmıyor. Yaşanan geri çekilmeler hemen kısmi geliyor, toparlıyor. Tekrar geri çekilse de toparlamayı biliyor. Herhangi bir hala da bozulma şirkette görmediğimizi bir kez daha ifade ediyoruz Aselsan'ımızda ama gitmiyor. Yani bugün de kontrol edip baktığımızda yirmi dört Haziran haftası için özellikle ben konuşuyorum. Bugün salı, dün kapanışlara bakıyorum. Bugün salı günün başlangıçlarını inceliyoruz. Elde var sıfır hala. Tamam, uzun vadeli hala güzel hareketli ortamın üzerinde hep bir mücadele çabasında trendler de devam ediyor şirkette. Yatay bölgenin altında kalmıyor, trendler devam ediyor ama gitmiyor. Niçin peki? Çünkü bakın daha önce de yaşanan yükselişler baskı getirdi. Tekrar bir hareket geldi, yine baskı geldi. Bir kez daha hareketlilik yaşandı, yine baskı geldi. Ve dün itibariyle, dün pazartesiydi, dün de denedi, yine kıramadı, yine geri çekildi. Yani bir türlü biz buradan ne zaman ki gelip baktığımızda, bakın her gün güncel tutmaya çalışıyorum. Gelip baktığınızda burayı kırdık, bunların üstüne attık dediğimizi göreceksiniz. Kabul. Ondan sonra Aselsan'ımıza gereken yükselişlerin başladığını anlayacak ve şirkette artık hedefler anlatır hale geleceğiz. Nasıl? altmış üç beş yüzün üstüne atıp altmış dört üç yüz üzerine yerleşme. Bunu gördük mü gerisi kolay sevgili dostlar. Ama bu olmadıkça bu dalgalanma böyle devam edecek. elli altı beş yüz elli yedi, elli dört elli iki altlarda bize beklemeye devam eden destekler olup buraya kırana kadar böyle zaman kaybı, yatırımcının sabrını zorlamaya devam edecek bilginize diye özetleyeceğiz. Ve Petkim ile devam edersek şirketimiz tarafındaki mücadele diğer şirketlerde olduğu gibi de sürüyor. yirmi iki elliyi aşamama konusu. Çünkü biz hep ne diyoruz? Yani Petkim bugüne kadarki süreçte daha önce de yaşanan yükselişlerle gelmiş, hedefe ulaşmıştı. Tekrar düzeltmeye inmiş, yine hedeflere ulaşmayı başarmıştı. Tekrar düzeltmeye inmiş, tekrar hedeflere ulaşmayı başarmıştı. Yani biz bugüne kadarki süreçte Petkim'in hep bir şekilde hedeflere ulaştığını gördük. Şimdi yine bakın geldik, bak yine geldik, aynı burada olduğu gibi geldik, yükseldik, geldik, yükseldik, geldik, yükseldik, bak yine geldik. O yüzden o günden beri anlatıyorum size on dokuzlar son fiyatlar. Bundan sonra yine Petkim'de önümüzdeki dönemde yükselişlerin önü açılacak. Hedef bekleyeceğiz artık. Tekrar bu şekilde yukarı yönlü performans bekleyeceğiz. Aynı her zaman olduğu gibi özel bir şey anlatmıyorum. Ee, on dokuzdan dönecek. İlk önce yirmi sekiz yüz yirmi bir üç yüz, daha sonra yirmi iki elli, yirmi iki elli aşılırsa şirket rahatlayacak. Hedef iki, hedef üç, hedefler, yeni hedefler gelmeye devam edecek diye ifade etmekteydik. Hala görüşümüzü korumaya devam ediyoruz. Petkim tarafında uzun vadeli herhangi bir sorun olmadığını, orta vadede hala bir sıkıntı olmadığını, uzun vadeli sıkıntı ancak on dokuzların altına patlarsak, böyle on sekiz, otuz, on dokuzlar patladı mı uzun vade bozuldu demektir. Yok böyle bir şey. Hala yirmi üç yüz yirmi beş yüz aralığın üzerindeyiz. Orta vadeli herhangi bir zayıflık yok anlamına geliyor. O yüzden uzun ve orta vadeli herhangi bir endişeyle karşı karşıya olmadığımız Petkim'de tek odaklanacağımız olay belli. yirmi iki elli. yirmi iki elliyi kırsak kısa vadede pozitife çekeceğiz. Şu an uzun ve orta vade pozitif, kısa vade zayıf hali. O yüzden yirmi iki elli odaklıyız. yirmi iki elli üstüne atsak performans devam edecek. O yüzden teknik bandı hala yirmi iki elli demeye devam edeceğiz. Bunun üstüne ne zaman istikrar sağlayacak? Ondan sonra Petkim beklenen hareketi gelecek bilginize. Ve Tüpraş ile devam edelim. Şirketimiz tarafında incelendiğinde mevcut baskının Mayıs'tan beri süreceğini, iki yüze geldiğinden beri hedefe ulaştığını, yükselişlerin son bulduğunu, artık yatırımcısının bir beklenti içinde önümüzdeki süreç için şimdilik bir beklenti için artık olmaması, şirketin düşeceğini ifade etmiştik. Mayıs'ın başından beri bunu anlatıyoruz. Mayıs böyle geçti. Haziran hedeflerimize gelmeye devam etti, düşmeye devam etti. Çünkü düşüş bekliyoruz iki yüzden beri. Önce yüz seksen üç, sonra yüz yetmiş altı, yüz yetmiş altı patlayınca yüz altmış üç, daha sonra yüz elli sekiz. Aşağı yönlü hedeflerin hep var olduğunu anlatmaktaydım sizlere. Değişen bir şey var mı? Son yaşanan yükselişler, biliyorsunuz sonuçta Tüpraş son yaklaşık on beş günlük süreci incelerseniz eğer bu süreçte yükselmeyi başardı. elli, yüz elli sekizli fiyatlardan sonuçta yüz yetmişlere kadar bir tepki yaptı. Ama adı üstünde tepki. Yani yapılan şey gerçek değil, suni. Tepki hareketi. Bir hareket yaptı ve çıkamadı tepkiden. Geri çekilmeye başladı. Bu yüzden sorun hala bu da devam edecek anlamı taşıyor. Eğer biz bugün Tüpraş'a baktığımızda yüz yetmiş altıların üstüne atmış, yani şuradaki üst boyun çizgisinin üstüne atmış, yirmi günlük elli günlük üstüne çıkmış, hareketli ortam üstüne çıkmış, yani yüz yetmiş altı biz Tüpraş görseydik eğer tepkiden çıkıyoruz, değişim için ilk adımı atıyoruz derdik. yüz seksen ikilerin üstüne atıp yerleştikten sonraki süreçte ise baskı bitti, başlıyoruz artık. Pozitifiz diye ifade ederek var mı? Yok. yüz yetmiş altı, yüz seksen iki fiyatları değiştirmiyoruz. Bu iki fiyatı üstünde kapanış yapan Tüpraş görmediğiniz müddetçe herhangi bir beklenti içinde bulunmamanın, e, ve hala zayıflamalı, zayıflığın ve bu zayıflamanın devamlılığını ifade edeceğimizi söyleyeceğiz. yüz yetmiş altı yüz seksen iki bölgesinin üstüne atmadıkça dalgalanma devam eder. yüz altmış üç, yüz elli sekiz, yüz elliler altta destek olarak izlenmeye devam eder bilginize diye özetleyebiliriz. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gelen yorum, soru ve istekler üzerine yine kanalımızın oynatma listelerinin içerisinde konu başlıkları altında yeni yayınlarımıza her geçen gün devam ediyoruz. E yine en son yeni halka arz edilen şirketlere, demirçelik şirketlerine, kimya şirketlerine, enerji şirketlerine, otomotiv şirketlerine, teknoloji şirketlerine, sanayi şirketlerine bakmaya, her sabah günlük al tavsiyelerini aktarmaya, iki bin otuz portföyü, iki bin yirmi üç portföyü, ucuz kalan şirketlerle alakalı yeni bir portföy kurmuştuk en son. Yine bununla alakalı yayınlara, para giriş çıkışları, BOFA'nın işlemleri, yani aklınıza gelecek bir borsacının bilmesi gereken her konu başlığı burada söz konusu ve bunları her gün güncel tutmaya devam ediyoruz. Buradan kanalımızın oynatma listesine girdiğinizde Her türlü konuya borsanın analizinden teknik analize, temel analize, tek, takas analizlerine kadar her şeyi bulabilirsiniz aynı zamanda diyelim. Ayrıca kanalımızın Twitter hesabı söz konusu. Ee, yayın yaptığımız her videoyu eş zamanlı anında buradan da paylaşıyoruz. Yani isteyenler bizi buradan da takip edebilir. Kolaylık olmasını isterseniz eğer ister buradan izlersiniz, isteyen buradan takip edebilir. Hepsi anında aynı yerden iki farklı sosyal medya hesabından paylaşılmakta. Onu da ifade edelim. Bununla birlikte e, kanalımızın bunun hepsini oynatma listesinden bulabilirsiniz tabii ki. Bununla birlikte iki bin yirmi üç yılı itibariyle sizden gelen geri bildirimler dahilinde bir yeni bir yayın programı ve katıl butonu ile de yeni özel ayrıcalıklar, özel içerikler biraz getirdik. E, bununla alakalı bilgi sahibi olmak isteyenler videomuzun devamındaki yine yayın izleyebilir ya da videomuzun açıklama kısmındaki, yine bu videonun açıklama kısmındaki yine yazdıklarımızı da oradan detaylı bir şekilde okuyabilir, bilgi alabilir ve isteyen istediği yorum yaparak soru da e, olarak da bunları bize iletebilir. Hemen hızlıca da cevap vermeye çalışırız diyelim. E, Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hepimize hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Sağlıklı günler, hoşça kalın. iki bin yirmi üç yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam üç kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, T E P, H S B C bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matrix ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize, teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle iki bin yirmi üç takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesine katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.